Hayal Ailesi <laughs> ve onların İstanbul maceraları. <laughs>
Merhaba, sen Hayal Ailesi kanalındasın.
Biz MOI Park'a geldik. Eğlenelim. Ben bu filmde gideceğim. <laughs>
Lili, bu Plants vs. Zombies. Hadi sen annenle oyna.
<laughs> Tamam. Hadi babanı izleyelim. Hiç anlamıyorum bu tür oyunları. Baba, çok iğrenç şeylerle oynuyorsun. Birazcık da yumuşak oyuncakları kazanalım.
Tamam, balık tutalım.
İyi fikir. Bak Lili, köpek balığı. Aa, bak ayıcık kazandık Lili. <laughs>
Bizim balığımız kaç kilogram biliyor musun?
Oh no, I cannot wait it. Good, your fish weighs 10 kilos. Hello.
Wow, gördün mü? 10 kilo.
Canım, bir dahaki sefere gerçek balığa gideriz.
Tabii ki de.
Evet Lili.
Hey! Lili, biz kazandık. Şimdi kazanan olarak büyük atraksiyonlara binme hakkı kazandık. Hadi gel. Çok eğlenceliydi. Evet öyleydi.
Evet.
Baba hadi şimdi de çarpışan arabalara binelim hadi hadi.
Tamam kızım.
Lili sen babanla otur, ben de burada şey yapacağım.
Lili, bizim annemiz çok cesur değil mi?
Yuppi! Ben gidiyorum. <laughs> Ah, yoruldum. <laughs> Kızım şaka mı yapıyorsun şimdi? En eğlencelisi trene biniyoruz.
Haydi gidelim. Canım treni beğendin mi?
Buna mı tren diyorlar? Puh! Ben sana şimdi gerçek treni gösteririm. Hadi gel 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 gel.
Aa.
Bizim annemiz çok cesur.
Baba, burada çok eğlendim ama annem burada alışveriş yapılacak yerler olduğunu söylüyor.
Evet, gelecek videoda kızları alışverişe götüreceğim.
Kanalımıza abone ol ve diğer videoyu gör. Bay bay.
Bye bye.